Canlı yayındayız Selahattin.
Ne?
Canlı yayındayız.
Oy. Buyurun.
Heh. Havlu al.
Havlu alayım ben. Üşüdüm çok. Alayım bunu.
Al. Samet'e bak, çok ileri gitti ya bu.
<laughs> Gidiyor.
Samet! Samet! Dön geri. Samet, dön bu yana.
Onda gittiğinde fark etmiyorsun.
Fark etmiyor. O dalıyor gidiyor şöyle. Aşağıları izleyeceğim diye.
O çok mükemmel bir şey ya.
Evet.
Ben bu zamana kadar boşuna yürüyormuşum. <laughs>
Aynen. Dönüyor değil mi? Ana. O deniz anaları nerede ya?
Herhalde.
Nora? Heh. Arkadaşlar bilen var mıdır? Bu mavi deniz anaları tehlikeli midir dokunulsa? Şurada bir tane var. Mavi deniz anaları her yerde var.
Evet, çok var ya.
Bunlar tehlikeli diye biliyorum ben. Burada da var. Sahile vurup duruyor bunlar bir sürü. Yüzüyoruz Kranta. Sen bilirsin bu mavi deniz anaları tehlikeli mi? Ha? Bazı bazı önümüze çıkıyor böyle, korkuyoruz dokunmaya. Yeğenler geldi. Onlarla denizdeyiz. Dedim bir yüzsün çocuklar. Hazine buldum. <laughs> Antik Roma döneminden kalma. <laughs>
Karaya oldu.
Dursun, lazım olur.
Samet. Allah'ım çıkamadı bu çocuk ya. Samet.
Samet.
Samet. Balık var mı balık? Duymuyor bile.
Balıkları kol yakalamaya çalışıyor. <laughs>
Ee. <laughs> Samet. Ama deniz ne güzel oldu. Bak ilk geldiğimizden sonra duruldu. Biraz dalgalıydı. Bak şu insanların olduğu yer daha güzel. Hatta oraya gidebilirsiniz siz sonra. Balık var mı balık? Yok mu balık?
Çok var diyor.
Çok mu var?
Çok var ya şey o.
Yolun diğer tarafında çok gittin ha.
Hey, bak oralara doğru gidin bak. O zaman anlayacağız. Bak ayaklarım yerden kesti. Altı on metre falan bak.
Manyak mısın? Oralara gidilir mi ya?
Yani böyle girdi geldi.
Allah'ım ne cesaret bu da ya.
Bak buralar buralar git. Oralar git.
Hemen güveniyorsun yani kafandakine.
Abi şey oluyor. Dediğim gibi içine girdi mi? Ee, burası tıkanıyor böyle.
Böyle fu diye yap. O su gider zaten. Böyle nefesini ver, o su dışarı gider zaten.
İyi ya. Bak ellerim falan her yerimde çok
Aferin sana. Hadi al git. <laughs> Selahattin yeğenim.
Takın takın.
Selam.
Merhaba.
Samet yeğenim. Yeğen de ortalık. Evet tehlikeliymiş arkadaşlar o maviler. Dokununca çok yanıyormuş. Öyle yazıyor insanlar. Selda Hanım. Dokunmuyoruz yani onlar ona göre. Selda Hanım inşallah Nora'ya da bir şey olmaz. <laughs> O böyle dokunup duruyor onlara.
Dokundu o.
Dokundu mu?
Dokundu valla.
Herhalde bir şey olmuyordur onlara. Tüylerinden belki değmiyordur.
Çektim ben seni.
Ne?
Çanta bitti. <laughs>
Ya kendini tehlikeye atma lan. Dur vereceğim, az sonra vereceğim. Dur canlıyayın bitireyim. Sen takıl biraz. Çok ileri gitme bakayım. Şımarma hemen öyle. Dayı var burada. Sen de şımarma, amca var burada. <laughs>
Burada da ölmüş ya.
Hani nerede? Bir tane daha varmış orada, ona da bakalım.
Hep böyle bak.
He? Ha orada da var evet. Ay bu çok şey duruyor, şişman şişman. Ana şu ayaklarına bak. Bak parçası bu yana geçmiş. Jöle gibi. Yok böyle bir şey ya. Yaratık bildiğin yaratık filmi gibi.
Ha burada bir tanesi esilmiş ölmüş.
Ürkütücü. He, e, kurumuş işte, sahile vuran kuruyup gidiyor. Hey. Nora.
Havamız güzel. Biz iyiyiz. Sahil güzel. Durgun su. Selahattin askere gidiyorsun yakında.
Tunceli, Atak'ta. <laughs> Burada şafak sayıyoruz, orada şafak sayacağız.
<laughs>
Ben anlamadım valla.
Hadi bakalım. Hayırlı. Hayır Nora dokunma ona.
Hayır. Şşş.
Hayır sakın ona dokunma. Sakın.
Yağmur çok.
Vücudunuz değerse çok yakıyor, acı veriyor demiş Selda Hanım. Evet. Nora böyle burnunu şey yapıp duruyor Selda Hanım ya. Baksanıza. Sakın dokunma Nora. Hayır. Dokunma onlara. Dikili de bunlar coştu coştu. Yani bu sıra niye bilmiyorum. Her taraf mavi deniz anası dolu yani. Gel bu yana. Allah'ım bu yeğenler ya. Başıma bela. Evet. Yani çok dolu dolu demeyeyim. Buradaki sahilde de böyle bir her bir yirmi metrede bir otuz metrede bir görülüyor. Hani denize de girince zaten görüyorsunuz da hani gözlüğümüz var. Diğer türlü şey yapamıyoruz. Göremeyiz. Gözlük olmasa deniz gözlüğü. Tam merkez tarafında nasıl bilmiyorum da burada biz biraz şeydeyiz. O Lemon Beach'in arkasındayız. Biraz uzağız. Voleybol sahasının da arkasındayız. Buralarda böyle yirmi metrede bir falan var yani. Birazcık da kendimi çekeyim. Bad beer. Böyle yeğenler gelince sahile geldik işte. Biraz keyif. Cumartesi keyfi. Hava da sıcak. Evet, değdirmemeye çalışıyoruz.
Ne?
Nora da değmesin diyorlar da.
Dilini şey yapıyor vallahi.
E aynen dilini şey yapıyor gerizekalı ya. Şunların üzerine kum atalım bari de Nora dokunmasın. Kum at şunların üzerine.
Altına maltına çıkar şimdi bir de.
<laughs> Kapat kapat kapat.
Orada
Ruhlarına Fatiha böyle. Hava nerede kapalı? Hava burada güzel ya. Yani hafif şeyli böyle ama kıvamında çok güzel.
Ne oldu yine
Hava güzel burada.
Deniz yanıyor.
Zaten dümdüz bir güneş olmasın fena yakıyor. Hava sıcak zaten. Emin Bey.
Bakın sahiller bomboş, kimsecikler yok. Bir ilerlerde böyle insanlar var. Bu tarafta da böyle bu insanlar var. Bu kadar. Başka yok. Bizim burada kimse yok. Tek başımıza buralardayız.
Sahil. Sessiz sakin.
Değil mi? Selo.
Benziyor muyuz?
Benziyor muyuz? Doğru dedim. Benziyor muyuz? Abimin oğlu. Bu yüzden de ablamın oğlu.
Mükemmel.
Emin Bey buralardayız zaten biz. İstediğimiz zaman balık yiyoruz. Güzel miydi?
Terliklerle mi girdin?
He.
Terlikle mi gittin sen oraya? Terlikle mi yüzdün?
He. Ya evet.
Aa.
Hiç değmedi mi? Ya yere mere değersem gözüm diyor. Hı?
Böyle yani.
<laughs>
<laughs> Güzel miydi?
Çok güzeldi. Balık, balıklar, mercanlar, mercan yoktu da.
Ne gördün? Mercan değil de ne ya?
Yosun, mosun her şey var.
Deniz canlıları yani klasik.
Aynen.
Ne?
Ama bu kadar, bu kadar balıklar var ya. Bu kadar.
Var var, ben de gördüm. Hmm.
Yolun yarısı zaten şey, desenli.
<clears throat> Zaten denizaltı görüntüleri de çektik. Onu da normal videoda ben yayınlayacağım onu. Tabii burada onu canlı yayınlayamıyoruz. Onu sonra.
Deniz bunsuz bir hiç.
Ben onu editleyince yayınlayacağım.
Harbiden öyle bu arada.
Ne?
Deniz, deniz bunsuz bir hiç yani.
Deniz bunsuz bir hiç. <laughs> De
Yani asıl denizin altı
ee, kaç para bu şu an? yedi yüz mü sekiz yüz mü?
Ben aldım ya.
Ben altı yüze mi ne almıştım onu da.
linkini bırakacağız aşağı.
<laughs> Linkini bırakacağız aşağıya.
Sponsor olurlarsa.
<laughs> Vallahi.
Amcamın hediyesi. <laughs>
Aa, ben şeyden aldım onu. Decathlon'dan aldım ben onu. <laughs> Reklamını da yap.
Tamam amca bize bir şey yapabilirsin. <laughs>
Hangisi? Selahattin mi? Sarılı mı? Kırmızılı mı? <laughs> Emin Bey. Oğluma benziyor diyor da Emin Bey var. Ee, yirmi yaşın çılgınlığı, çılgınları işte bunlar, çılgınlıkları. <laughs> Yani avutuyoruz burada. Kalkayım buradan. Yerimize geçeyim.
Doydunuz mu denize? Doydunuz mu denize? G- gidelim mi eve, kalalım mı daha?
Daha biraz daha.
Daha yeni mi geldik? <laughs> Doymuyorlar denize ya.
Ne nerede? Aldı aldı.
<laughs> Okey.
Aldım aldım aldım.
Zaten on iki buçuk dakikayı yapmışız, on üçüncü dakikaya girmişiz. Ee, bu kadar olsun, öyle bir cumartesi deniz keyfini sizlere gösterelim dedik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşça kalın deyin millet.
Ciao. Ciao ciao.
Ciao. <laughs> Görüşürüz. İzleyenlere selamlar.
Bye.
Şimdi şuradan kapatıyoruz.